Evren 13.8 milyar yaşında. Milyarlarca galaksi, trilyonlarca yıldız ve her yıldızın etrafında dönen sayısız gezegen. Bu kadar çok gezegen varken neden hala tek bir uzaylı bile göremedik? İşte bu soru bizi büyük filtre denilen o korkutucu fikre getiriyor. Belki de evrende yaşam, gelişmiş uygarlıklara ulaşamadan bir engele takılıp yok oluyor. Büyük filtre nedir? Büyük filtre, Fermi paradoksuna da verilen olası yanıtlardan biri. Temel fikri şu: Evrende yaşam çok yaygın olabilir ama gelişmiş, galaksiler arası iletişim kurabilecek medeniyetlere ulaşmak neredeyse imkansızdır. Çünkü yolda aşılması gereken ölümcül engeller vardır. Bu engellerden herhangi biri uygarlığı yok eder. Bazı bilim insanları bu filtrenin geçmişte olduğunu düşünüyor. Mesela yaşamın ortaya çıkması çok nadir bir olay olabilir. Ya da tek hücreden çok hücreliye geçiş milyarlarca yılda bir olur. Ama işin korkutucu kısmı şu: Eğer bu filtreler önümüzdeyse, yani biz daha karşılaşamadıysak, bu geleceğimizde bizi yok edecek kadar büyük bir engel olduğu anlamına gelir. Büyük filtrenin geçmişte olması iyi bir şey. Çünkü demek ki asıl tehlikeyi çoktan atlattık. Geçmişte olabilecek filtreler şunlar olabilir. Yaşamın ortaya çıkma ihtimali sandığımızdan milyarlarca kat daha düşük olabilir. Evrimde zeki canlıların ortaya çıkması çok nadir olabilir. Teknolojik uygarlık kurmak zeki olsanız bile aşırı zor olabilir. Filtreler gelecekte ise işte o zaman durum kötü. Çünkü o zaman insanlığı bekleyen felaketler şunlar olabilir. Nükleer savaş, iklim felaketi, kontrolden çıkan yapay zeka, biyolojik salgınlar, kaynak tükenmesi ve ekosistem çöküşü, asteroid çarpması veya süper volkanlar. Ve bunlar daha gezegen dışına bile çıkamadan uygarlığımızı yok edebilir. Bizi en çok düşündüren şey şu: Evren bu kadar büyükken ve yaşlıyken neden hiçbir gelişmiş uygarlığın izi yok? Bunun cevabı büyük filtrenin gerçekten var olması olabilir. Belki de tüm uygarlıklar belirli bir noktadan sonra yok oluyor. Başka bir ihtimal ise evrendeki medeniyetlerin bizimle iletişim kurmamayı seçmesi olabilir. Karanlık orman teorisine göre her medeniyet diğerini potansiyel bir tehdit olarak görür ve sessiz kalır. Çünkü görünür olmak ölümün fermanı olabilir. Peki biz bu büyük filtreyi aşabilecek miyiz? Cevap tamamen bizim elimizde. Şu an teknoloji tarih boyunca hiç olmadığı kadar hızlı ilerliyor. Bu iyi bir şey ama riskleri de büyütüyor. Büyük filtreyi aşmak için küresel işbirliği şart.
Ve eğitim ve bilimi öncelik haline getirmeliyiz. Enerjimizi sürdürülebilir kaynaklardan elde etmeliyiz. Uzay kolonileri kurarak tek bir gezegene bağlı kalmamalıyız. Çünkü tek gezegenli bir uygarlık her zaman yok olma tehlikesi altında yaşar. Bir gün Mars'ta, Ay'da ya da başka bir yıldız sistemlerinde kolonilerimiz olursa işte o zaman büyük filtreyi gerçekten geçmiş olabiliriz. Belki de büyük filtreyi çoktan geçtik. Belki de o çoktan karşımızda bekliyor. Ama tek bir şey kesin. İnsanlık olarak geleceğimizi belirleyecek olan şey bugün verdiğimiz kararlar. Eğer dikkatli olursak Kardashev ölçeğinde tip 1 uygarlığa ulaşabilir, hatta tip 3'e bile ilerleyebiliriz. Ama dikkatsiz olursak belki de bu bizim son yüzyılımız olur. Soru şu, biz büyük filtreyi aşabilecek miyiz? Yoksa tarihin sessizliğinde kaybolan bir medeniyet mi olacağız?